Selamlar herkese. T R S R O INTBow. La bu da kim? INTBow dedik, bu ki çıktı.
Bu ne be? Bu içeriklerin bir sınırı yok mu?
Bugün değişik bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi öncelikle Zerk görevleri değişti T R S R O'da. Zerk görevlerinin yapılış şekilleri değişti. Şimdi bunlara bakacağız. Ne değişiklikler var? Nerelere, nerelere gitmemiz gerekiyor? Bazı kısımları değişti görevin. Hemen şöyle bir speedimize basıp başlayalım.
Keyifli izlemeler.
Yine aynı şekilde buradan General Rachel'dan, Avrupa için tabii ki. General Rachel'dan buradan. Rachel'dı değil mi ya bunun adı? Bakayım. Öyle hatırlıyorum. Evet, Rachel'dan. Görevimizi alıyoruz. Şöyle bir Avrupa testi biri alıp kabul ettik. Tamam dedik. Şimdi burada bir tekrardan buradan teste girmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde burada başlıyor. Bu önceden de aynıydı. Ama bazı kısımları ilerleyen dönemde göreceğiz. Değişti. Şimdi şöyle bir içeriye girelim. Eğer Avrupa karakter oynuyorsanız buranın harika bir özelliği var. Hatta Wizard oynuyorsanız diyelim. Girdiğiniz zaman şöyle bir görünmezliğe basıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Bunlara kesinlikle atak yapmıyorsunuz. Onlar sizi zaten görmüyorlar. Ee, bakayım şöyle görünmezliğimiz iki dakikaymış. Bu arada arkadaşımız bize bir çar sağladı. Onun sayesinde bu videoyu çekiyoruz. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletelim. Selamlarımızı gönderelim. Şimdi şurada, burada bir evet süre yazıyor şurada.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Bunları kesmeye çalışırsanız çok uzun zaman, yani e, Avrupa karakterlerde özellikle sıkıntı çekebiliyorsunuz. Bunun nedeni e, çok vuruyorlar ve çok canı var. Uzun süren bir kapışma oluyor ve uğraşmaya gerek yok zaten. Sürekli yanında bakın yancılarını da çıkartıyor. on dakika boyunca bu şekilde kaçarak bu alanda görünmezlik basarak o on dakikanın geçmesini bekliyoruz. Zaten görevde bize bunu söylüyor. Yani ya hayatta kal, bakın burada da yazıyor. Öldür ya da on dakika hayatta kal diyor. Bu şekilde on dakikayı geçireceğiz şimdi. Eğer ölürseniz veya herhangi bir sorun olursa sıkıntı yok, çıkıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz. Yani bir herhangi bir sıkıntısız bir zorluğu yok orada. Tek yapmanız gereken şuradaki bu görünmezliği kaçırmamak. Ben bu on dakikayı tamamlayayım. Ondan sonra geliyorum. Evet, görevin tamamlanmasına son otuz saniye.
Sizler de yani bu görevi yaparken görünmezlik basmak için böyle e, buradaki mobların bir tarafa toplanmasını bekleyin. Şöyle bir kenara çekilip basabilirsiniz hemen o sırada. E, hemen sizi hedef almıyorlar, o nedenle böyle biraz kaçarak böyle uzaklarda hemen basabilirsiniz. Zaten altı beş saniye falan kaldı. Şimdi S T R çarla yaparken Avrupa, daha doğrusu görünmezliği olmayan bir çarla yaparken nasıl yaparsınız? Orada mecburen kesmeniz gerekiyor. Bu arada elindeki de çok güzel parlamıyor mu ya? Şöyle bir bakalım. Artı on. Moon artı on. Çok güzel bir sapı var elinde. Hemen şöyle görevimizi buradan tamamlayalım. Tekrar ikinci görevimizi buradan alıyoruz. Buradan tamam dedik. Şimdi burada yapmamız gereken şey zaten burada söylemiş. Sunset Witch'le konuş diyor. Ee, genelde bu görevlerin içerisini okumanız gerekiyor. Burada nereye gideceğiniz, nasıl yapacağınız, ne yapacağınız falan yazıyor. Şimdi Sunset Witch neredeymiş? Hemen şöyle haritaya bastığımız zaman burada görebilirsiniz onu. Hemen oraya doğru gidelim. Burada nasıl bir kalabalık var ya. Ee, bu arada Zerk'imizin de keşke bir tane daha olsaymış. Görevin en sonunda bize lazım olacak o. Bir şekilde bir yerden Zerk toplamamız gerekiyor daha sonra. Sunset Witch'e geldik. Hemen şöyle bir buradan görevimizi alalım. Daha doğrusu ödülü aldık. Şimdi görevimizi alacağız. Şöyle tamam dedik. Bakın burada işte farklılık başlıyor. Önceden bildiğiniz gibi bu görevi aldığınız zaman sizi Jangan Cave'e gönderirdi. Zaten burada da şimdi yazmış. Rock Mountain'deki Raki'lere gitmen gerekir diyor. Tamam diyelim. Zaten burada da yine görevin de içerisinde yazıyordur. Ee, şöyle bir aşağıya inelim. Bakın ilgili canavar Raki diye yazıyor. Ee, daha öncesinde Jangan Cave'deki o seksen beşlik uçan e, okçulara gitmeniz gerekiyordu. Şimdi Raki'lere gidiyorsunuz. Hemen şöyle bir return basalım. Daha hızlısından. Bu arada seti dikkatinizi çekmiştir. Yani dokuz degre set niye giyiyor diyenler olabilir. A C C'ler tabii ki level istemiyor ama dokuz degre setin nedeni skill'ler şu anda çok geride karakterde. Şöyle bir saniye ben bir Hotan'a ışınlanayım, ondan sonra konuşalım onu. Hatta Semerkant'tan gidelim. Hotan biraz daha uzak kalır. Şöyle Karakterin skill'leri şöyle göstereyim, seksen sekiz seksen yedilerde. Bunun nedeni de gaplı bir şekilde gidiyor ve ya hızlı level atlamak istemiyor. O nedenle böyle bir karakter yapmış. Evet, Rakilere geldik. Şimdi şu Rakilerden bir tane bir şey düşürmemiz gerekiyor. Bir tane görev item'ı yani. Bunlara bakalım hemen. Tek atıyor muyuz? Evet. Şampiyona tek atıyormuşuz. Aslında düz vuruş atsak olur. Hadi bakayım bir tane ver. Daha öncesinde bunu dediğim gibi Jangan Cave'de düşürüyorduk ve onunla, evet şimdi düştü. Şimdi bunu şeyde açmamız gerekiyor bildiğiniz gibi. Önceden mesela Jangan'da bu Tomb tarafında açıyorduk. Hemen şöyle gidelim. Burada açıyorduk. Şimdi farklı bir yerde açacağız. Tabii ki bunu açmadan önce, yani o e, Tomb'larda açmadan önce götürüp bir önce bir N P C'ye bu aldığımızı vermemiz gerekiyor. Hemen şöyle bir tekrardan şehre dönelim. Rakilerden aldığımızı geldik buradaki potçuya veriyoruz. Şöyle bakalım hemen. Ödülü aldık. Burada tekrardan bir görev daha olması lazım. Aynen. Hemen. Ne diyor burada? Konstantin'in güneybatısında Desperado Hill'e git diyor. Evet, şimdi burada tekrardan yeniden başlıyoruz. Yani yeni farklı bir yere gideceğiz. Bunu daha önceden dediğim gibi Tomb'da açıyorduk. Şimdi bakın burada nereye gitmeniz gerekir, gerektiğini yazıyor zaten. Desperado Hill'de açmanız gerekirmiş. Şöyle bakalım hemen. Yani şurada Umutsuz Tepe diye geçiyor tabii Türkçe'ye çevrildiği için oyun. Ee, keşke görev içeriğini de Umutsuz Tepe'ye diye yazsalarmış. Desperado Hill yazmıyor çünkü haritada. İnsanlar bunu ayırt edemeyebilir. Yani bilemeyebilir. Bu Desperado Hill neresi diye. Keşke buraya da bir Umutsuz Tepe diye yazılsaymış. Şimdi hemen o böyle çantamıza da bakalım. Bunu açmamız gereken yer. Bakın burada kullanamazsın diyor zaten. Ee, açmamız gereken yere gidelim. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet, Desperado'nun oraya geldik. Şöyle göstereyim haritada. Bu Umutsuz Tepe'nin bu kısmında buralarda bir yerlerde açması gerekiyormuş. Hemen şöyle bunu da buraya yediye koyayım. Basalım. Burada açamıyor. Bu arada speedimiz bitti. Hemen bir daha speed basalım. Şöyle, evet, bakın tam kapıdayken burada açtı. Hemen bunu keselim şimdi.
Çok garip bir şekilde buraya getirmişler. Tamam. Evet. Görevimiz tamamlandı. Dediğim gibi sizler de buradaki tam kapıya gelip burada açabilirsiniz. Şimdi bunu tekrardan şehre gidip teslim edelim. Şehre gidelim dedim ama şehre değil tabii ki. Buradaki yine tekrardan Sunset Beach'e vermemiz gerekiyor bu görevi buraya. Böyle teslim edelim bunu. Ve yeni görevimizi tekrardan buradan alıyoruz. Şöyle aşağılara inelim. Burada ne yazıyor? Niye harabeleri? Evet, yine o mistik görev başladı değil mi? <laughs> Bakalım. Ha, yok, bu şu anda oraya değil başka yere gönderiyor. Hemen şöyle bir bakalım haritada. Evet. Avcıya gönderiyor bizi. Avcıya gideceğiz ve oradan o mistik, o harika, o en sinir bozucu kısma geliyoruz. Keşke bunu da değiştirselermiş ya. Bak hepsini değiştirdiniz abi. Onu niye değiştirmediniz? Yani şu Niyalardaki o traplerle şey toplama, e, ruh toplama bizi bitiriyor. Tabii ki çok şans gerektiren bir şey. Nereye gidiyorum ben şu anda ya? Yol, bak kapı ta buradaymış. Konuşurken daldık. Ah, böyle bir içime bir sıkıntı geldi. <laughs> Bakalım kaç tane de düşüreceğiz. Böyle bir avcıya gidelim. Ondan sonra devam edelim. Konstantin'deki Avcı Derneği'ne geldik. Şöyle. Buraya takılmasan olmaz. Çimleri tepeletmiyor bize. Şöyle hemen bu görevi teslim edelim. Parşömeni verdik. Ve o mistik görev. Evet, traplerimiz geldi. Hayırlı olsun. yüz tane trap'imizi aldık. Şimdi o güzel Nia slotlarına gidelim. Umarım parti yoktur orada da. Şimdi parti varsa daha büyük sıkıntı. Yani partinin içerisinden mob çağırmamız, mob getirmemiz biraz zor olacaktır. Umarım parti yoktur. Şuradan Semerkant'tan gidelim hızlı bir şekilde. Ben güzel bir yer bulayım. Hemen videoya başlayalım tekrardan. Evet, şimdi Niyalara geldik. Ben bu görevi genelde bu tarafta yapıyorum. Buralarda pek kimse olmuyor. Şu kırmızı Niyalardan toplamamız lazım. Yani bunlardan e, düşüyor bu şeyden. Hemen şöyle silahımızı çıkarttık. Yoksa tek atıyoruz. Hemen şöyle bir yumrukla vuralım. Şöyle getirelim bunu. Şöyle. Şurada açalım. Gel abi, gel abi. Topla gel, topla. Hop, sağ yap, sağ sağ sağ. Tamam.
Ne? Nasıl ya? Nasıl yani? <laughs> Abi bu ne? İlkinde düştü. Yok artık. <laughs> Allah. Ya bu büyük bir şans abi. Çok büyük bir şans. Yani bunu ilk yüz A'da yapamayıp ikinci yüzü alanlar var. Nasıl ya? Ben hala şoktayım. Harika bir şey oldu. Yani yok böyle bir şey. Gerçekten de. Hemen bir returnumuzu çekelim. Ve ya hiç beklemiyordum ya. Şu an ne söyleyeceğimi de bilemedim. Wow. Büyük şans yani. Ah. <laughs> Konuşamıyorum bak. Neyse hemen şöyle gidelim şimdi bunu teslim edelim. Ee, doğru yere götürüyorum değil mi? Pardon, Sunset Beach'e gitmemiz gerekiyor. Buraya niye geldim ben ki? Görevi aldığım yere tekrar veremiyorum falan. Böyle bir değişik görevler bunlar da işte. Şimdi bunu Sunset Beach'e vereceğiz. Evet. Ee, burada Zerk lazım. Şimdi. Ve yolda giderken bir tane Nia kestim. Oradan da hemen bir tane Zerk'imizi doldurduk. Ee, yanlışlıkla taba falan basmayalım. Ee, bu Zerk'le alakalı şöyle bir anım var benim. Yani eskiden bu oyunu tabii ki internet kafelerde oynardık. Böyle bir Giant kesiyorum o zamanlar. Şu an hangi mobda kasıldığımı hatırlamıyorum da. Böyle karakterle bayağı zorlanıyorum falan. Çocuğun bir tanesi geldi böyle yanımda. Abi dedi taba bassana daha hızlı vuruyorsun dedi. Tak taba bastı.
Dellendik fıttırdık.
Ya sanki ben onu bilmiyorum. Yani <laughs> böyle bir çıldırdım orada. Ya sana ne sana ne. Canını zaten böyle yüzde yirmilere yirmi beşlere falan getirmişim öyle. Dayana dayana böyle zor zar zor. Gelmiş orada taba bastı. Ya bir de söyle. Tamam söyledin. Abi taba bassana deyip niye tak diye basıyorsun? Tamam. Ya, abi diyor bu arada. Ee, yani bayağı büyüktük tabii ki o zaman internet kafeye gitmek için de. Ama bu oyun sevgimiz sorgulanamaz tabii ki. Şöyle görevi teslim ettik. Şimdi bir ruh çağırmaya hazır mısın diyor. Tamam dedik. Şimdi burada bir tane zerk olması gerekiyor artık. Yani zerkinizin full olması gerekiyor. Şimdi bizi tekrardan bir yere gönderecek çünkü ayine başla diyoruz. Böyle bir ayin başlıyor şu anda. Burada işte zerkle buradaki çıkacak bu kişiyi kesmemiz gerekiyor ki mavi zerki alalım.
Şöyle. O da bize buz atıyor bu arada. Kaç vuruyor? bin beş yüz. Dondurma. Bak bak çok ayıp oluyor. Benim pilim yok. Böyle bir ne kadar vuracak diye bakayım dedim. Neyse tamam, bu kadar goy goy yeter. Şunu bir keselim hemen. Dert bastım, basmadı. O donma anında. Şöyle. Hadi abi. Öl artık. Öldü mü? Evet. Tamamdır. Tamam, çıkart beni artık buradan hadi. Tamam. Şimdi şöyle görevimizi teslim ettik. Son kez buradan bir görevi daha alıyoruz. Bizi tekrardan generale gönderiyor. İlk görevi aldığımız kişiye, yani göreve ilk başladığımız kişiye. Ben niye yürüyorum ya? Ah, elim ayağım titriyor vallahi ya. Böyle bir şans olamaz ya. İlkinde çıkarttık ya. <laughs> Çünkü nefret ediyorum o görevden. O niye görevini yani severek yapan varsa ne diyeyim ki ben ona? Yani saygı duyarım ya gerçekten. Yani o görevi ben, ya ben bu niye görevine bayılıyorum. O niyalardaki o ağ atıp işte şey çıkartma görevine bayılıyorum falan diyen varsa
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
gerçekten saygı duyuyorum. Yani umarım yoktur öyle birisi. <laughs> Şimdi geleceğiz buradan en son generale teslim ediyoruz şöyle görevimizi. Kapı iç dedi ve şövalye olduk. Şöyle gösterelim hemen. Bu şekilde doksan beş level Zerk görevini yapabilirsiniz. Yenilenmiş Zerk görevini bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki benim gibi ter-, tekte, e, niyalardan çıkartamayasınız ama <laughs> bu videonun hatırına şöyle bir güzel bir like, güzel bir yorumlar ve abone gelirse çok sevinirim. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Abone olun oğlum.